Uluslararası Af Örgütü Almanya'nın Gazze'de soykırım uygulayan İsrail'e silah satışı yapmasına tepki gösterdi. Örgüt, Alman hükümetinin hukuka aykırı davrandığını açıkladı.
Uluslararası Af Örgütü Avrupa Araştırma Direktör Yardımcısı Esther Mayor, Almanya'nın İsrail'e silah ihracatı kısıtlamalarını kaldırma kararını sert sözlerle eleştirdi. Mayor, kararın İsrail'e Filistinlilere karşı soykırıma devam edebileceği mesajını verdiğini söyledi. Almanya'nın bu adımının pervasız, hukuka aykırı ve soykırıma ortak olma riski taşıyan bir karar olduğunu ifade etti. Silah ihracatı kısıtlamasının kaldırılmasının uluslararası toplumun baskısına rağmen atılmış tehlikeli bir adım olduğunu belirten Mayor, kararın derhal geri alınması gerektiğini vurguladı. Soykırım Sözleşmesi ve Cenevre Sözleşmelerine dikkat çeken Mayor, Almanya'nın bu sözleşmeler gereği soykırımı önlemek ve cezalandırmakla yükümlü olduğunu hatırlattı. Mayor, Almanya Başbakanı Friedrich Merz'in tarihi sorumluluk adı altında İsrail'e koşulsuz destek vermesini de eleştirdi. Bu söylemin Almanya'yı uluslararası hukuki sorumluluklardan muaf tutamayacağını belirtti.